Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisiniz, iyi olursa sizin için ve çok iyi olurum. Ben sizin için iyiyim. Ve sizin için genel niyet tutmuşum. Hepiniz için fincanınızı görün. Ve size gösteriyorum genel herkes için. Abone olmayı, takip etmeyi, beğenmeyi unutmayınız arkadaşlar. Alma verme dengesidir. Her gün boş bedava bakıyorum size, biliyorsunuz. Hepiniz için yapıyorum bunu ve hiçbir karım şey olmuyor. Sadece hepiniz için işim olsun dahi çekiyorum. Sizin için niyetleniyorum ve genel topludur. Biliyorsun, o yani alıyorsun, uymayanı evrene gönderiyorsun. Görüyorsun bir bayanın yüzü görünüyor. Hem gülüyor hem ağlıyor. Bu e, hem duygusallık hem de bir keyiften de ağlıyor. Biliyorsun. Bir de bir karanlıktan çıkıyorsun, bir aydınlığa geçiyorsun. Karanlıklar bitiyor Allah'ın izniyle. Yüzün gülecek ve çok yakın zamanda Allah'ın izniyle yeni bir haber, yeni bir teklif, yeni bir işten gelebilir, aşktan gelebilir, bir haber de geliyor size arkadaşlar. Ve seni hareketlendirecek bir enerji. Yüz yüze bir kişiyle görüşmeniz oluyor. İki yerden kendini çıkmasa koymuşsun ve dışarıdan gelen bir misafiriniz var. Kuşunuz böyle sanki ha uçacak ha uçacak. Bir derede iki karadağ olmuş. Bir de iki kişi arasından barışma, küslük, yani e, barışacaklar. Küstünüz ama barışacaksınız. Ve kendini çok sıkışmış hissediyorsun kafandan. Gereksiz kaygılar var. Çok kafana takılan bayağı şeyler var. Bir çıkış yolu var ama kendini engelliyorsun canım. Korkma, adım at ve hak yerini bulacak ve adalet var. Adalet yerini buluyor ve telafisi de geliyor. Ve ilişkide denge sağlayacaksınız. Biraz dengesizlik olmuş ama dengeyi sağlarsın. Sanki bir şey sana teslim ediyor biri, diyor ki sende kalsın sonra alayım. Ve bir de duygusal gücünüz var. Bir ödül gelecek.
Bir de bir kadın çok içi temiz size destek verecek ve için çok temizdir. Ve duaların, niyetlerin gerçekleşecek buradan gördüğüm kadar. Bir mucize önünüzden oluyor. Yıldızınız parlıyor ve güzel haberler de var. Ve sanki bir para akışı dengeleyecek. Bir ödenecek destek ya da kazanç size geliyor canım. Ve emeğin karşılığını alacaksınız. Yani ve kaderiniz böyle daha bir kadersel bir değişim sizden olabilir. Bir de bir kapı kapanıyor. Yeni hayırlı bir kapı önünüzden açılıyor arkadaşlar. Ve önce sıkıntılarınız çözülecek Allah'ın izniyle. Ve aşk ve işten ve dilekleriniz de oluyor ve ondan sonra hayatınız hızlanıyorsun. Doğru yola gideceksiniz ve ve barışma da görünüyor. Hayatınızdan yeni başlangıçlar yapabilirsiniz. Gizli sanki bir sır ortaya çıkıyor, ortaya çıkıyor. Biraz rahat diyeceksin, of diyeceksin ki iyi ki böyle oldu. Bir aşktan bir dönem olur. Bir küs aşıklar iki kişi barışacaklar ve kaderiniz de dönüyor. Bir karar vereceksiniz bir ilişki için. Her şey netleşiyor ve buradan iş hayatınızdan güçleneceksin, hareket, harekette başlayacaksın. Bir kişiden güçlü bir destek alacaksın. Bir de güzel bir iş alıyorsun. Ya da dört işe, e, dört vakitten bir işe giriyorsun. Ve bir para toplama olacak küçük küçük ama bir bereket olur canım. Bir kişinin gönlünü alıyorsun ve bir de bir sevindirici bir haber, bir bayan alacağım. Ve arkadaşlık ve yanlış anlaşmalar kalbini kırmış biri ve e, incilmişsin ve bir de dargınlık bitecek canım. Yani toplayacaksın her şeyiniz Allah'ın izniyle. Sağlık ve ruh haliniz olur. Korku, kaygı, uykusuzluk sizi bırakmıyor sürekli. Ve bir e, sanki biraz maddi durumu kısıtlı olan ailelerde biraz toparlanıyorlar. Daha güçlü, daha güzel, daha mutluluk ve sırlar ortaya çıkacak.
Ve bir kadın da bir şey gizli saklıyor. Rüyalar görüyorsun ve sanki bir müjde geliyor size. Ve kaderinizden sanki bir değişim dönemi, her şey düzen, düzene girecek. Bir sürpriz gelişme ve kaderiniz istediğin gibi oluyor Allah'ın isteğiyle. Yani bir şey bitiyor, yeniden bir şey başlıyor ve huzur, başarılı olacak. Çoktandır beklendin bir şey olacak, bu dileğiniz gerçekleşecek yani. Canım, bir erkek sana gençtir. Bir duygusal bir mesaj size atacak. İlgi, konuşma sizinle romantik, temiz bir niyetli biri sanki hayatına dokunuyor. Yakından gelecek, tanışacaksın ve ciddi bir tanışma, bir de bir erkek seni mutlu edecek. Ciddiyet istiyor ve sorumluluk almak istiyor. Günlük bir ilişki istemiyor ve seni korumak ve sana sahiplenmek istiyor. Biraz bu erkek inatçıdır, inatçı olabilir ama niyeti nettir. Bu ilişkiyi istiyorum diyen. Bir de geçmişten biraz yorgun bu kişi, bir erkek. Bir kırgınlık, bir küskünlük hayatından, geçmişinden ama bir de fırsat kapıdadır ama fark etmiyorsun. Yani bu kapıyı aç artık arkadaşlar. Ve aşk içindir. Biliyorsun. Yani bu kişi sana gelen ciddi niyetlidir, iyidir. Sen biraz duygusal, kapalı olabilirsin. Ama bu yüzden fırsat gelince kaçırma. Değerlendir yani. Değerlendir artık. Arkadaşlar, biri sizin hayatınıza girecek. Ateş grubu. Aslan, koç, yay enerjisi çok baskın biri olur. Tipi, boyu, bir boyu uzun biri. Yani omuzları geniş, doğruşu kendinden emin, sakal yakışan biridir. Kirli sakallı, yani karizmatik, dikkat çeken biridir. Yani otuz kırk yaş arası olabilir bir erkek. Enerjisi olgundur. Yaşı ne olursan olsun büyük adam duran bir kişi gibidir bu kişi. Yani bir yo ruh eşiniz ve duygusal bir uyumumuz uyumlanıyor. Ruh ikiziniz gibi. Arkadaşlar, elbisem hepsi böyle kullanım taşlıdır. Masa değiyor, ses çıkıyor, kusura bakmayın.
Bu kişi ne istiyor? Ciddi ilişki, birlikler, evlilik yani istiyor ve birlikte baş başa bir hayat kurmak istiyor. Yani seni eşim olarak bir kadın görüyor seni ve seni beğenen biriyim. Ve bir de bu hem karakter hem de gelecekte adım atacak bir tiptir. Sözünün eridir ve koruyucudur ve sahiplenecek biri ve biraz kıskançtır sadece. İşinden gücünden boş durmaz biri. Mesleği yöneticilik, patron, güvenlik, resmi işlerinden ya da devlet memuru olabilir arkadaşlar. Ya evlilik mesajı size dese bu kişi çok yüksektir yani evliliğiniz arkadaşlar. Kimdir artık biliyorsunuz. Kiminse mesajda yazabilirsin. Benim sevgilim böyledir ya da benim eşim böyledir ya da ben bu tipten seviyorum. Biliyorsun karizmatik ve boyu uzun biri, baskı enerjili demişiz otuz kırk enerjisi evlilik isteyen biridir canım. Korumalı. Yani sizi koruyacak canım. Ve ilk gördüğü zaman elektrik çekeceksiniz ikiniz de birbirine. Yani beklenmeden bir bakacaksın biri karşınızda. Karşılaşma sekizli vakitte sekiz gün, sekiz hafta, sekiz ay dahi olur canım. Ya da bu ayın sekizi ya da on sekizi de olabilir canım. Uzun değil, yakın zamandan tanışırsınız. Bir de yeni bir aşkın başlangıcıdır arkadaşlar. Kalbi açmak, duygularını açması bu kişinin hissi bir ay içinden bu aşk başlayabilir arkadaşlar. Kaderinizde aniden dönüyor. Sürpriz bir karşılaşma olur. Hiç beklenmeden biri karşınıza çıkabilir ve kısa sürede bu ani enerjisi karşınıza çıkıyor ve yani sekiz vade ile bir hafta içinden de karşınıza çıkabilir. De kaderin getirdi. Kendini yani bu kişi kendi kendine geliyor. Hızlı bir dönemden hayatınıza girecek canım. Hangi ay diyorsun acaba gelecek düşünüyorsunuz. Bahar aylarından Mart, Nisan, Mayıs Görüşme, buluşma, konuşma, o zamandan ilişkileriniz ilerleyecek canım. Bir de yaz aylarından özellikle Haziran, Temmuz bu aylarda ve aşkın yüzünü güldürecek gibi görünüyor. Ve ilişkiniz daha ciddi, daha sıcak önünüze gelebilir canım. Bir de bir şey kapanıyor, artık yeni bir şey başlıyor ve gelecek sonbahara kadar iki bin yirmi altı ilişkiniz tam oturacak bir durum. Bir resmiyet, bir duruş, bir olduk, tamamlandık gibi dersin canım. Ve aşkınız kesinleşecek canlarım benim. Yani tanışma, iyileşme baharda olur. Sonbahara kadar ve ciddi olur yazın. Bir yıl bitmeden olacak diyelim. Yani iki bin yirmi altıda çok güzel görünüyor ve görünüyor maşallah. Zaten biraz önce de söylemiştik. Ateş grubu Aslan yay, koç geliyor en baskın. Yani ateş gibi girişken, sıcak ve hareketli bir kişi olur. Ve biliyorsun çok A, I, Y harfi olan bu kişinin isminden ya su isminden olabilir yani. Bazı iki harf de aynıdan çıkabilir canım. Biliyorsun arkadaşlar. Hem düğün hem evlilik görünüyor canım. K, M, T harfi bu kişiyle ilişki resmi bir enerji görünüyorum. Biliyorsun. Bu e, kişiden bu harflerden biri ya da A, E, A, K harfi de ya isminden ya su isminden olabilir canım. Canım çok güzel bir haber size gelecek. Yani tertemiz bir haber. Sanki böyle bir altı vakitte birbirine sarılacaksın ve çok mutlu olacaksın canım. Yani bir tertemiz bir olaylar yaşayacaksın biliyorsun. Bir ayrı olduğun biri olabilir, yani hayatınıza girebilir. Yani gerçek.
Birisi senden öfke duymuştu ama şimdi seni çok özlüyor. Seni yani aklından çıkaramıyor. Çok sevdiğini biliyor. Seni el üstünden tutacak bu kişi. Yani sürekli dua ediyor. Bu sefer de bir kavuşalım, bir olalım, birlikte olalım. Yani her şeyi düşünüyor, pişmandır çünkü. Yani kendine hem kıskanıyor sizi hem de sahiplenme duygusu var. Sizinle olmak istiyor. Kendinle savaşıyor ama içinden vicdan var herkese karşı. Çok değişik gibi. Biliyorsun iyi bir. Bir de hep sanki bir e, tabağınıza bakalım neler çıkacak, ona göre Allah'ın izniyle niyetleneceğiz yani. Tabağınıza bakacağız arkadaşlar. Numaram buradadır arkadaşlar. Bana ulaşabilir. İki vakit içinden bir müjdeniz kapınızda. Bir yüzük takar ya da bir isteme olur. Yani bir sevinecek olur canım. Bu kişinin isminden Y harfi, K harfi, Z harfi olabilir canım. Yani bir de bir de bu kadın kimse sanki isminde E harfi ismindedir. Ve doğrusu sanki bir kişi görüyorsun, bir sanki biri sana bir şey söyleyecek ya da seni uyaracak gibi görünüyor. Yani buradan da yüz yüze görüşüyorsunuz, elinden bir şey var. Ve görüyorsunuz kalbiniz buradan bak sim, simsiyah olmuş ama kalbinin içinden sizden başka kimse yok. Çok güzel, size ait, sizi seviyor, sizi düşünüyor, sizi istiyor. Bir de birisi size destek veriyor, gözyaşını siliyor. Oturan kişi ile bir bağlantı kuracaksın, sizi bekliyor, telefonları var. Arkadaşlar o boncukların şak şak masaya değiyor. Kusura bakmayın. Ee, ses çıkıyorsan benim elimde değil. Boncuklardır şak şak yapıyor, görüyorsunuz. Ve kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.